Bugün ikinci videomdayım sizinle. Tabii ki de bir parkur yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben şu an ekran kaydediciye bastığım için artık böyle elim falan görünmüyor. Yani böyle daha güzel oluyor, daha kolay oluyor. Yani parkurlar yaparken tabii ki şöyle olmuyor. Gözüküyor parkur. Hemen yanmıyorum. O zaman hadi başlayalım ilk parkurumuza. Yapıyoruz arkadaşlar tabii ki de. Ödüller varmış bir de. Arkadaşlar her gün bir parkur videosu çekebilirim. Aa. Tam derken öldüm arkadaşlar. Her gün bir parkur videosu çekeceğim. Tabii ki de. Çünkü çok eğlenceli olmaya başladı. Bu arada arkadaşlar böyle kaldım ben. Ha. Galiba şunları da yemeyeceğiz. Evet. Arkadaşlar bayağı bir kolay parkurlar. Aa. Neyse. Biz geçelim konumuza. Tabii ki de parkur yapmak. Çok eğlenceli bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her mesela arkadaşlarımla da parkur videosu çekebilirim. Ama her gün çekeceğim. O kesin yani. Çünkü bayağı eğlenceli olmaya başladı bu iş. Bu arada arkadaşlar şurada göstereyim size kalemle. Şöyle bir adam var. Tamam. Bu arada arkadaşlar müzik gelmeye başladı. Neyse. Biz hemen başlayalım o zaman. <laughs> Zaten başladık. Çok kolay arkadaşlar bunlar. Gerçekten yapması. Bu arada arkadaşlar bu tür videolarımın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten çok kolay arkadaşlar. Hemen onun bitsin. Bu arada arkadaşlar her kazandığında galiba award geliyor. Bir de şöyle öleyim. Arkadaşlar her renkte öldüğümde bir renk çıkıyor. Mesela kırmızıda öleyim. Aa evet. Neyse. Aa. Şu skip steak yüzünden öldüm arkadaşlar. Heh, şimdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Müzik eşliğinde. Çok güzel. Merdiven gibi bunlar da.
Her gün en az 3 video çekebilirim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sizinle video çekmeyi çok seviyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkürler. Şu eğlenceli shorts videomu da 82 kişi izlemiş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum herkese. Bayağı bir kişi izlemeye başladı beni. Herkese çok teşekkür ediyorum. O zaman bir tane kaydıraktan kayalım. Oh. <laughs> Arkadaşlar öldük hemen. Bu arada arkadaşlar bir tane Eylül'de ben okullar açılınca tabii ki de bir grup kuracağım. 2 hafta veya bir hafta sonra. Aa, 43. leveldeymişim. Ay. Pardon. Şu benim, ay. Şu benim arkadaşlar. Bir ben geçti. Hı. Bir de arkadaşlar sihirli halı varmış. Neyse boş verelim. Şöyle. Bu arada yerde ne var şu sarı şey? Neyse. O renkli bir... Arkadaşlar rengine göre ölüyoruz. Bayağı bir iyi. Neyse. Çok kolay parkurlar var arkadaşlar. Parkur yazsanız çıkıyor. Parkur. Yani çok kolay. 46'dayım. Arkadaşlar 50, o zaman rekorumuz en fazla 100 olsun olur. 100 arkadaşlar, 100 yapacağım sizin için. Aa, yine rengine göre öldük. Neyse. Başlayalım o zaman. Oh. Arkadaşlar parkurların renkli olması da güzel. O 50. levelmiş arkadaşlar. Ben 50. levele geldiysem hep yani <laughs> 100. levele de geleceğime inanırım. Karşıma o kadar da engel çıksa. Sonuçta 50 level yaptıysam bir 50 level niye yapamayayım ki, değil mi? Oh. Ben buradan geçiyor sanmıştım. Neyse. Arkadaşlar yine şu çocuk var. Parkur olarak. Pembiş pembiş mor. Oh. Arkadaşlar bizim daha şuraya gelmemize çok var. Parkurun sonu gibi bir şey orası galiba, evet. Şöyle gideceğiz, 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 gideceğiz. Şuradan geleceğiz. Aa, ok burayı gösteriyor. Galiba orası başlangıç ama şuradan da ok geliyor. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Kafamız karışmasın.
Hemencecik. O 57'ye geldik arkadaşlar. Hemen geçmek istiyorum. 100'e gelmek istiyorum. Gerçekten 100 büyük bir sayı parkur için. Bu arada arkadaşlar 400'lük 300'lük bir parkur var. Yarın onu da çekeceğim videomu. Bu da galiba 800'lük. Neyse arkadaşlar, ben o 400'ü iki defa geçtim. Şu an öyle <laughs> bekliyorum. Bir tane şey alacağım. Neydi adı? Neyse. Şuradan bakayım. He. PlayStation alacağım arkadaşlar. Bir tane PlayStation var zaten. Tekrar başlayıp tekrar yaptım. Yine alacağım. Sizin için yine göstereceğim çünkü. Böyle sorular çıkıyor arada bir. Ben şuradan ilerleyeceğiz. Aa. Tamam. Tabii ki de 63'e geldik arkadaşlar. 40 level kaldı. Yani azından çoğunu yaptık. Hemen yapıyoruz tabii ki de. Çok eğlenceli böyle video çekerek parkur yapmak arkadaşlar. Bu arada birisi 526. seviyedeymiş arkadaşlar. Adı Menessa 2011 MM. Bu arada arkadaşlar ben videomdan sonra size Roblox profilimi de göstereyim. Roblox'tan da lütfen beni followlamayı unutmayın. Yorumlara yazın. Belki followlarsanız ben de sizi followlarım Roblox'ta. O 68 olduk arkadaşlar. 70'e geleceğiz. 70'e gelince 30 seviye kalacak. Yaparız biz. Aa. Evet arkadaşlar. Ben önce şunlardan gidiyoruz sandım. Aa, dondurmalar. Bayağı bir uyumlu olmuş arkadaşlar. O arkadaşlar. Bayağı bir göz kamaştırıcı. Şu renkler ne güzel. Rengarenk bir parkur obi arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim ben. Aa. Neyse, devam edelim biz işimize. Bu arada arkadaşlar arada bir tabii ki de takabiliyoruz arkadaşlar aşamalara göre. Tamam o zaman o 150 aşama. 1000 aşama gezegenler arkadaşlar, hiç gerek yok bunlara.
1000 aşamada mı var bu şeyde? Neyse. Hemen galiba 1200'lük. O 40 aşamayı da giyebiliyoruz. Neye giyemiyoruz biz? 90 aşamaya giyemiyoruz. Ben yeşil takayım arkadaşlar. Beyaza hiç gerek yok. Bence güzel oldu. Trail. Rengarenk. Uyumlu oldu. 74'teyiz. Tabii ki de 75'e geçtik arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli bir hobi. Bu arada sürekli award geliyor arkadaşlar. Her 10-10 geçtiğinde galiba. Şöyle okları da geçelim arkadaşlar. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu bir aydınlatayım. Tamam. Hı. Şunları da geçelim. 80'e geleceğiz arkadaşlar. 20 seviye kalacak galiba, yine abartılacağız bakalım. Aa, almadık. Bir aşama daha geçelim o zaman. Umarım alırız. 90'a geliyoruz arkadaşlar. Bayağı bir ilerledik gerçekten. Bir videoda 100 yapacağız. Rengarenk bir hobi arkadaşlar. Siz de girin. Ben videonun sonunda göstereceğim. Şey adını falan. Oyunu tabii ki de. Yüze gelince. Hareketli. O. Arkadaşlar adamın ağzının içine gidiyoruz. En heyecanlı yer. Bizim sitemiz gibi. O. Simsiyah bir yer arkadaşlar. 86'ya geldik. Daha 20 seviye daha var. 20 <laughs> seviye adamın ağzına geçeceğiz galiba arkadaşlar. Aa, bitti. Arkadaşlar ben 20 seviye adamın ağzında geçeceğiz sanıyordum. Bitti. Bir seviyeymiş. Neyse böyle devam ediyormuşuz. Biz okları takip edelim. Hiç kafamız karıştırmayalım yani şöyle bakmayalım. Oh, bayağı bir var arkadaşlar burada. 89 arkadaşlar, 90 oluyor. 10 aşama kaldı. İnanamıyorum. O siyah trail'ı da alabiliriz. Bakayım. Tam havalı oldu. Tamam alalım. O 90 ay. <laughs> Ayşe 91'deyiz. Gerçekten bir videoda o kadar çok ilerledik ki. O. Aa. Arkadaşlar öldük. Galiba şuralardan ilerleyeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, 92 olduk. Yüzde bitiriyoruz. Adını da göstereceğim size. Rengarenk bir hobi. Siz de girin gerçekten, yani böyle pembe, kırmızı, mavi, yeşil, bütün renkler var içinde. Trail da alabiliyorsunuz. Uzun olsa da hepsini bir günde bitirmeyeceğiz ya sonuçta, öyle değil mi arkadaşlar? 100 100 yapsanız biter bence. 10 günde falan. Arkadaşlar bu arada şu kareler biraz zor geldi galiba. Hemen yapıyoruz, evet. Arkadaşlar oluyor. Heh, evet. Oldu. Arkadaşlar 96 olduk. 3 seviye kaldı. 3 seviye sonrası oyunu göstereceğim. Bloklara bakın ya. Çok güzel. O 88, ay 88 diyorum. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik biz. Oh. Böyle yeni oyunlar geliyor arkadaşlar. Hatta yeni değil ama bayağı bir kişi oynuyor böyle parkur oyunlarını. Arkadaşlar yarın sizinle Escape'li bir şeyler oynayacağız. Tabii ki de yalnız başıma değil. Onu bir tane arkadaşımla çekeceğim. Ay takıldım arkadaşlar. O 102'ye gelmişim arkadaşlar. O zaman biz çıkalım oyundan. Şöyle göstereyim size. Evet, o zaman çıkalım arkadaşlar biz oyundan. Kalem de kaldı ama. Çıkalım biz arkadaşlar o zaman. Adı Omega ve o 625 stacks'miş arkadaşlar ama o zaman arkadaşlar ben size en son profilimi de göstereyim. Aa. Adım benim 1980 zaten, onu biliyorsunuz. Profilim de bu zaten arkadaşlar. O zaman herkese görüşürüz.